Başarabilecek miyiz Serkan abi?
Olmayacak.
Olmayacak mı?
Olmayacak.
Ne yapacağız?
Usta çağıracağız. Bir kameraya çekti. Olmayacak başka çatal mı lan bu? Oğlak bacağı bu.
Hayır, macun çekiyorsun sonra bir de düzlemek için niye zımpara çekiyorsun? Mantığını söylesene bana.
Nasıl düzlenecek abi bu?
Düzgün macun çekseydin.
Ben düzgün macun çekip de zımpara yapılmayanını hiç görmedim ya. Öyle bir usta varsa getireyim abi.
Yok mu?
Bu işin temeli sürtmek abi.
Serkan abi çekiyor. Çekiyor. Yok. Hızlandırılmış, çok hızlandırılmış çekiyor.
Evet abi.
Yapıyor musun?
Bu beni bozma.
Estağfurullah abi. Ben de çekeyim. Serkan Bey, Bedava yol verir misin?
Kime?
Şefe.
Abi çok özür dilerim ya. Seni böyle şey yaptım.
Şefe her zaman yolumuz açın, ben onu koyayım.
Tatlı yer misin?
Yok abi. Vallahi. Şu ara contam yandı zaten.
Abi bir şey istersen gel yanıma.
Sağ ol abi.